Asur İmparatorluğu, yalnızca acımasız askeri disipliniyle değil, aynı zamanda dönemin en gelişmiş kuşatma teknolojileriyle de öne çıkıyordu. Özellikle devasa koçbaşları, günümüz tanklarının işlevine benzer şekilde, surları yıkmak ve şehir kapılarını parçalamak üzere tasarlanmıştı. Bu makineler, ahşap gövdeleri çevreleyen hayvan derileriyle ateşe karşı korunuyor, İçeriden insan gücüyle yönlendiriliyordu. Öyle ki, milattan önce sekizinci yüzyıla ait kabartmalarda, bu araçların düzenli ordu birlikleriyle nasıl koordineli biçimde kullanıldığı açıkça görülür. Koçbaşları, yalnızca fiziksel yıkım değil, psikolojik üstünlük de sağlıyordu. Asur İmparatorluğu'nun düşmanları, bu dev makinelerin karşısında moral olarak çöküyordu. Antik dünyanın kuşatma mühendisliğinde bir dönüm noktasıydılar.